Bir Ramazan Günlüğü programından hepinize merhabalar sevgili seyirciler. Kadir Gecesi'ne bizleri kavuşturan Cenab-ı Hakk'a şükürler olsun. Bir Ramazan ayının son günleri her zaman olduğu gibi derin derin düşünüyor yine Muhammedül Emin. Mübarek başını ufuklara doğru kaldırmış, seyrediyor sonsuzlukları. Yürürken yine düşünüyor. Mekkeliler neden hep böyle kötülüğün peşindeler? Kim kurtaracak bu durumdan onları? Yok mu onlara bir acıyan diye. Bu düşünceler içerisinde yürüyor Cebeli Nur'a. Vaktin nasıl geçtiğini bilmiyor. Her zamanki gibi geliyor yine Hira mağarasına, giriyor görkemli kayaların serin koynuna, açıyor kalbini Yaradanına, dalıyor ibadetin doyulmaz tadına. Ama birden garip bir şeyler oluyor. Melek Cebrail gerçek hüviyetiyle görünüp İkra diyor ve peygamberlik görevi başlıyor. İşte Kur'an'ın inmeye başladığı ve Hazreti Peygamber'e peygamberlik görevinin verildiği o kutsi gece, İslam'ın yeryüzüne yayılışı, insanlığın kurtuluşu ve Kur'an'ın cihanı aydınlattığı gecedir. Allahü Teala bu geceye ismini verdiği Kadir Suresinin ilk ayetlerinde biz onu yani Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen bilir misin? Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır buyurur. İçinde bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'nin bulunduğu bu mübarek geceye azamet ve şeref gecesi de denildiği gibi takdiri ilahide hükmolunmuş işlerin ayırt edildiği mübarek gece de denilmektedir. Ey kara düşleri aklayan gece, nurunda günahlar paklayan gece, ey içinde bin ay saklayan gece, sende nazil oldu Hazreti Kur'an, kainat görmedi böylesi gufran. Sen ki bir koca yıl özlenen gece, yolları aç susuz gözlenen gece, sen ki on gecede gizlenen gece, sarsılır seninle gökler dilekten, iğne atsam yere düşmez melekten, diyor şair. Gerçekten bu gece inen meleklerin çokluğundan yeryüzü dar gelir. Oruç, teravih, iftar, sahur, sadakayı fıtır gibi bütün ilahi neşeleri sinesinde barındıran Ramazan'ın en mühim ve en kıymetli gecesi bu gecedir değerli kardeşlerim. Bu gecenin özel bir ibadeti yok. İhlasla istediğiniz her ibadeti bu gece yapabilirsiniz. Bu gece yüzümüz her gecemizden daha güzel, dilimiz her sohbetimizden daha tatlı olsun yeter. Çünkü bu gecede göklerden Sidretül Münteha'daki bütün melekler arştan yeryüzüne inerler, uyumayan Müslümanların, yalvaran Müslümanların evlerine girerek selam verirler.
O gecede Rablerinin izniyle melekler Cebrail aleyhisselam ile birlikte her iş için iner dururlar. O gece esenlik doludur ta fecrin doğuşuna kadar buyurur Allah. Sabaha kadar devam edecek olan rahmet yağmurundan istifade etmeliyiz. Kadir gecenizi tebrik ediyor, sağlık ve afiyetler diliyorum sevgili kardeşlerim.